Arkadaşlar merhabalar. Yine bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. Aracımız Hyundai i20 LPG'li benzinli model. Bunun kaput altı motor parçalarını tanıtacağız sizlere. Sınavda neleri soruyorlar onları göstereceğiz. Bu konuda bize kamerada Yiğitcan arkadaşımız, adayımız yardımcı oluyor bu arada. Başlayalım. Sigorta kutusu burası. Hava filtresi. Akümüz burada. Fren hidrolik yağımız. Burası radyatör kapağımız. Buradan motor soğutma suyu ve antifriz eklemesi yapıyoruz. Aynı zamanda şurada da depomuz var, haznemiz var. Su ve antifriz orada toplanıyor. Motor bloğumuz, motor yağ kapağımız. Motora yağı buradan ekliyoruz. Yağ kontrol çubuğumuz burada. Motordaki yağ seviyesini buradan kontrol ediyoruz. Bir de cam silecek suyumuzu da buradan ekliyoruz arkadaşlar. Onun dışında sınavda başka bir şey sormuyorlar. İsterseniz bir daha bir tekrar edelim. Sigorta kutumuz, hava filtremiz, akümüz, fren hidrolik yağını bu bölümden ekliyoruz. Radyatör kapağı, antifriz ve motor soğutma suyunu buradan ekliyoruz arkadaşlar. Burada da haznemiz vardı. Burada birikiyordu, burada toplanıyordu. Motor bloğumuz bu kısım. Motor yağ kapağımız, motora yağı buradan ekliyoruz. Yağ kontrol çubuğumuz, bir de cam silecek suyumuzu buradan ekliyoruz arkadaşlar. Sınavda bunun dışında zaten başka da bir motor bölümüyle ilgili, kaput altı parçalarla ilgili başka da bir soru sormuyorlar. Bunları anlattıktan sonra, komisyona söyledikten sonra diğer bölümlere geçiyoruz. Sınavımızın diğer bölümlerine geçiyoruz arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar. Görüşmek üzere tekrar. Kendinize iyi bakın.